Muhammed Baki Billah onu çağırıyor. Gel diyor Ahmet otur şimdi karşıma diyor. Şimdi seninle konuşma zamanı. Buyurun efendim diyor İmam Ravani gayet şey dizisi oturuyor gayet edeple böyle saygıyla. Diyor ki benim hocam Hacegi Emkenegi yani mürşidi. Diyor ki bir gün beni çağırdı bana dedi ki senin Hindistan'a gitmeni istiyorum. Gördüm ki efendim ben Hindistan'da ne yapayım bu Buhara, Semerkant, bu mübarek topraklarda. Yani Hindistan'a gidip ne yapacağım? Diyor dedi Hindistan'a gitmeni istiyorum. Orada çok büyük bir inkişaf. İslam'a çok büyük bir hizmet olacak. Diyor. Ama istersen diyor bu gece istihade de yap diyor. Peki efendim diyor. Diyor ben gittim gece istihade yaptım. Rüyamda böyle bir dalın üzerinde bir papağan gördüm. Böyle ona bakarken diyor dedim ki eğer bu papağan gelip benim elimin üzerine konarsa ben hocamı emrettiği şeyi yapacağım. Hindistan'a gideceğim dedim. <laughs> ben tam öyle düşünüyor. diyor. Papağan daldan indi geldi elimin üzerine kondu. Sonra bir baktım diyor gagasını bana doğru uzattı. Gagasında bir şeker, şeker benim ağzıma <laughs> Ve uyandım diyor. H.M.K. Hazretlerinin huzuruna gitti. Diyor dedim efendim böyle böyle bir rüya Diyor bana baktı, Muhammed Baki dedi. Papağan Hindistan'a ait bir kuştur dedi. Papağanın memleketi Hindistan'dı. Gideceksin, sen orada çok büyük bir azizi yetiştireceksin dedi. Diyor. Çok büyük bir azizi yetiştireceksin ve onun meşalesi bütün İslam alemine yayılacaktır. O kadar büyük bir aziz olacak dedi. O kimsenin yetiştireceği şey. Peki efendim dedi, diyor. Ve yola çıktım. Diyor. <laughs> yola çıktım. Derhi'ye gelirken Ahmet diyor İmam Rabani <laughs> Hazretleri'ne bir gece senin köyünden, senin şehrinden geçtim. Hani Serhin'den. Geceydi orada konaklandım. Yattım. Rüyamda bana dediler ki sen şu anda büyük bir kutbun civarındasın. Diyor, diyor dedim ki kimdir o kutup? Diyor dediler ki sana yüzünü gösterelim. Diyor bana böyle bir suret getirdiler. Baktım diyor. Sonra de, diyor o sen ya Ahmet. <laughs> Allah göstermez diyor. Bu yüzden diyor Allahu Teala sana büyük bir şey nasip edecek.